Sevgiyi yaşayan yalnızca müminler mi?
Güzel yüzün bir kere çok çok yakışıklı, bayağı güzel bir delikanlısın, onu söyleyeyim. Allah seni cennet gençlerinden etsin. Bayağı güzel bir insansın maşallah. İnşallah orada da dost, kardeş, arkadaş oluruz. Sevginin amacı Allah en başından beri hiç yalnız değildi. Yani sonsuz önceden beri ve sonsuz sonra da yalnız değildi. Hep sevdi, hep sevildi.
Maşallah.
Yani Allah sonra sevmeye başlamadı. Sonsuzdan beri seviyordu. Onun için mesela diyor ki Mehdi kainat yaratılmadan önce Allah'ın arşında sağ tarafta gölge şeklinde duruyordu diyor. O sonsuz önce de Mehdi'nin olduğunu gösteriyor.
Maşallah.
Sonsuz sonra da vardı Mehdi. Resulullah sonsuz önce de vardı, sonsuz sonra da vardı. Hep onlarla yaşadı Allah zaten. Onların sevgisini görerek, onlar da Allah'ın sevgisini görerek yaşadılar. Ama mümin hatırlamaz, Allah bilir. Aradaki fark bu. Mümin gördüğü kadarını biliyor. Allah'ın gösterdiği kadarını bilir. Kainatın, her şeyin amacı, dinin, ahlakın, Allah korkusunun, cennetin, cehennemin amacı bir tanedir, sevgidir. Sınırlı sevgi de değil, bak sonsuz sevgidir. Gidebildiği kadar. Ne kadar gidiyorsa o kadar. Allah ne kadar götürtüyorsa. Dolayısıyla sadece müminlere mahsus bir şey tabii ki sevgi.